MasterChef'in ilk finalisti Serhat Doğramacı kimdir? MasterChef Türkiye'de ilk 16'ya giren ilk yarışmacı Serhat Doğramacı oldu. Serhat Doğramacı 23 yaşında ve mesleği aşçılıktır. Yarışmaya İstanbul'dan katılıyor. Yaklaşık 9-10 yıldır bu mesleğin içinde olduğunu belirtiyor. MasterChef'e katılması için geçen sene nişanlısı zorlamış fakat kendisi istememiş. Ama geçen sezonun yarışmacılarını beğenmediği için bu sezon kendisi katılmak istemiş. Serhat Doğramacı MasterChef'in geçen sezon birincisi olan Cemre ile birlikte Amerika Birleşik Devletleri Utah'ta birlikte çalıştıklarını ve onun çalışma şeklini beğenmediğini belirtmiştir. Geçen sezondan Alican ve Batuhan dışında kimseyi beğenmediğini söyledi. MasterChef'te basit bir şekilde birinci olacağım diyerek iddialı konuştu. Danilo Şef yarışmacıya ilk sezonda kazanan Uğur Kardeş'e benzetti. Videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Attığımız videolardan ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız da kanalımızın bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.